Merhaba arkadaşlar, KaleGaming TR'nin bir videosunda daha beraberiz.
Öleceğiz.
Ben Berkay, yanımda Kancan var.
Beni çek. Beni çek lütfen.
Sonra yanımızda bir de artık bütün videomuzda beraber olacak olan Erdem var.
Merhaba.
Erdem burada.
Neredesin merhaba diyeceğim.
Belki bütün değil.
Burada. Burada gördüm ben seni.
Berkay dur Berkay.
Berkay beni çek. Beni çek.
Ya
Ben videoya başlamadım da.
Erdem de burada işte. <clears throat> Sonra arkadaşlar uzun bir süre ara verdik. Sınavlar falan vardı. Bir de çok yoğunduk. Yani performans ödev.
Canımız sıkkındı birazcık da.
Evet.
<laughs>
Proje ödevleri, performans ödevleri falan.
Aynen. Hatta devam etmeyebiliriz falan dermişim. Tabii öyle bir şey yok.
O ara sıra çekeriz artık. Çok yoğun artık bu sene. Bir de arkadaşlar benim bu şey One In Chamber sıfırlan, benim normalde 2000 tane jetonum vardı. Şimdi 14 oldu sıfırlanıyor.
Aynen.
2000 tane var hani.
Bakın biz şahitleriz.
Evet, 2000 tane vardı. İşte o kullanıyordum falan. Kasmıştım. İyi de oynuyordum. Şimdi paslanmış olabilirim. Uzun zamandır oynamıyorum. Çünkü küstüm. Oyuna küstüm sıfırlanınca.
Hiçbirimiz oynamadık ya.
Ben oynadım, benim 175 tane jetonum var.
Ben hiç oynamadım.
Benim 14 tane olmuş. Ne ara oynadıysam bilmiyorum.
14 az. Çok az.
Benim de
Ya görürsünüz lan, hepinize fark atacağım. Yani 2000.
Evet atar. Berkay atar. Tabii paslanmamışsa atar.
benimki de nedense benim Abi bir sus, bir şey diyeceğiz.
Şimdi görürsünüz lan bugün.
Benimki de ya bir sus Berkay.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ya benimki de 66 jetonmuş işte. Bilmiyordum neden oldu.
Konuşmaya hayır. Erdem'in konuşmasını engellemeye evet.
Neyse abi bir susun. Kaynak çok da konuşma. Arkadaşlar evet, sizi çok özlemişiz falan.
Kaç kişi? Kaç tane YouTuber'ımız var ki lan?
Arkadaşlar gang
9 tane adam izliyor.
izliyor mu izliyor oğlum.
<laughs> İzleyen izliyor.
Oğlum.
Lan! Tövbe estağfurullah.
Oğlum bana bir şey vermedi.
Bana da bir şey vermedi.
Bana da.
Kimse de yok.
Değişmiş oğlum, bayağı değişmiş lan, öyle olmaz.
Saklanın kaçı. Ay verdi.
Verdi. O verdi. Beni öldürdüler.
Yine bir tane mi okumuz var?
Sizi boğularım.
Ay kaç.
Aa Berkay buradasın. Buradasın.
Dur, SS atma, KS alırım. Lan.
Hı?
Ah, az kalmıştı.
Evet ay öldüm.
Erdem seni adam öldüren benim. Lan abi bu mouse yeni mouse olmuyor arkadaşlar. Bir de benim <laughs> mouse'um bozuldu.
Oo, arkadan geldi.
Yeni mouse almak zorunda kaldım ve yani yeni mouse şu an çok kötü.
Oh.
Aslında
Ya bu ne lan? Sıkarım.
Ha beni öldürdü lan.
Oğlum o ne ya? Herkes bana dalıyor.
o üçümüz aynı yerdeyiz lan. Kaan.
Ha, aynen aynen.
Kaan yanındayım. Vurma. Oğlum
Oğlum ben de
Saldırın.
çok kötü olmuş lan.
Oh.
Artık yani. Oha.
Of ya hep beni vuruyorlar lan.
Oğlum ben artık şey elim döndüremiyorum bile.
Oha ya ben bu neresi bir elim? O ben bittim.
Ben çok kötüyüm vallahi normal.
Ben bittim. Vallahi bitti ben.
Hiç tadını bile çıkartamadık. Ne güzel eskiden Jungle map'i vardı.
Evet. Evet, jungle'da ben öyle bir terörist ki yani
Ben şimdilik Soviet 1'e girdim. Tamam.
30-20 falan yapıyordum. Kancan elendin mi?
Öğrendim abi, öyle bir abanıyorlar ki.
Ben de eğlendim.
Doğduğun an.
Evet, bir tek ben oynuyorum.
İstersen şimdilik 1'e gel, Oitik 1. Şimdi
Böyle birkaç tane oynayacağız değil mi?
Ama birkaç tane
zaten
Oğlum iyi. Evet, birkaç tane.
videoyu bir taneden ibaret yapmayalım ya. Birkaç tane şey.
Tabi lan, dalga mı geçiyorsun?
Evet. <laughs>
Allah!
Ben bu el birinci asla olamam.
Aa, adam düştü. Adam düştü lan. Dibine kadar girdi düştü. Ben bitirdim.
Ben de geldim.
Tabii biz şu an video çekmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Beni bekleyin.
Ay düştüm.
Düştü düştü. <laughs> Kaç dakika kaldı? 80. 80 dakika.
<laughs>
Ana! Aşağı düştüm.
Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git.
Alo!
Turtle. Turtle seni döverim.
Alo!
Sonra Creative 2'ye kaçar mıyız benim arsadaki şeye?
Lan lan. Abi dur. Bir tane sürprizimiz var. Size sadece şöyle bir ipucu verelim. Yumruk duvarı.
Aa evet.
Bize bile ipucu oldu şu anda.
Ha, ölmeye çok. Çünkü anla. Ay Creeper.
Çok anlamlı bir ipucu.
Aa, Creeper Lord. Biz bu adamı tanıyoruz. Yakalarsam tık tık. Onu söyleyeyim de.
Berkay eğlenmedin mi hala?
Evet arkadaşlar. Şimdi size ne yaptığımızı söyleyelim.
Pek pasta. Aa, ceza mı? Tebrikler, oyunu kazanan için hesabını. Tabii ki ben kazandım her zamanki gibi. Paslanmamışım. <laughs> Kaçtasınız?
Berkay bir de.
Bir dolu büyük ihtimalle.
Basılı tut biri.
Ya 23 saniye, 22 saniye kaldı.
Berkay basılı tut, birisi çıktığı an giriyorsun.
Bir mi iki mi?
Bir.
1 1.
Kankalar siz çıksanız olmaz mı? Ne olur.
Tamam sen.
Aynen Kancan çık çık. Kancan çabuk çık. İkiye girelim.
Hadi iki, çok az kişi kaldı.
Ben girdim.
Hayır.
Ben de girdim. Evet
Tık tık.
2 girdim, girdim, girdim.
arkadaşlar, Erdem girdi Kancan'da.
Oh.
İşte kaç oldu? İşte bak 42. Yani abiniz da benim şu sağ elimdeki mouse'a bir şey oldu. Elim ağrıyor. İncittim okulda. Banktan düştük ya Ernur'la biz.
Ha. <laughs>
O yüzden hani ilk bir düşen olduğumuz için toprak da kaydı.
Aa.
Elime orada çok bir şey oldu ya.
<laughs> Arkadaşlar ama öyle komikti ki.
Çok komikti ama ya.
O sahneyi görmeniz lazımdı.
Dur ben atacağım. Şimdi arkadaşlar bankta oturuyorduk, böyle yavaş yavaş bank çöktü arkaya doğru. Sonra Ernur arkaya bir yaslandı. Bizim arkadaş var bir tane. Arkaya bir yaslandı. Hem böyle yani yerden bayağı toprak bayağı bir toprak kürekle alabileceğiniz kadar toprak çıktı falan. Biz de arkaya yapıştı böyle küt diye.
Gerçekten hani bizim banklara böyle çok kişi olunca bir de ıslak topraktı. Toprak ıslaktı.
Evet.
O yüzden içine batıyordu bizim banklar. İşte <laughs> öyle düştük.
O yüzden kuyruk sokumum acıyor şu an.
<laughs>
Gece yatamadım.
Bunu söylemene gerek yoktu.
Aynen bunu söylemene gerek.
Abi kuyruk sokumundan bahsediyorum salak. Orada
Tamam da bunu söylemene yine gerek yoktu.
abi ben de bilmiyorum, söyleyesim geldi.
3 tane oynayak sonra kapatak.
Tamam, birincisini oynadık. Kaldı iki tane.
Hemen öldünüz lan. Of abi.
Çok, her zaman doğduğum an beni öldürüyorlar.
Bileğim ağrıyor benim ya.
Hiç bekleme.
Uf.
Berkay yani sen şimdi bunu mu çıkartıyoruz? Berkay yok da benden daha mı iyi?
Yani aslında ben <laughs> evet öyle bir şey oluyor da hayır ama One in Chamber'da adamlar tek vuruşta gidiyor ya. Ben bir tane oku tuttururum, geriye kalan 5 oku sallarım etrafa.
O da var değil mi?
Berkay neredesin? Bak beni görebiliyor musun? Bak buraya nasıl çıktım sence?
Oraya buradan böyle seke seke. O bir şey değil ki abi, ben bir tane bug bulmuştum.
Yes. Hadi 5 saniye kaldı beyler.
Kancana sor veya seninle birlikte böyle haritanın dışına çıkıyorduk. Evet başladık.
Ha hatırlıyorum. O map.
Ya abi
Kancan bak Kancan atlama.
Allah adamın... Aa, yere düştüm.
bu map,
Arkamda adam var. Kancan arkanda adam var. Üstünde tepende.
Diyorum.
Öldüreceğim ben şimdi onu. Oklar gelsin. Lap öldürdüm.
Hayır.
He başka adam kancını aldı. Bunda lap öldüremedim. Ay.
Kaç.
ben şu an bir yerlere gidiyorum ama.
<laughs>
Sen ateş bende. Şimdi şarkı söylemiyoruz.
Bence de. Hep video.
Lan Allah cezamı alsın.
Oğlum aşağıda kaç kişi var?
Abi ben
Ben aşağıya hiç
Aa Creeper World.
vurdum.
inmeyeceğim.
Vurdum ben vurdum kanki.
Ha ben de adam arıyorum.
Allah. Allah'ım. Öldürdüm. Öldürdüm.
Erdem gel benimle. Erdem yukarı gel.
Sen...
Yukarı doğru. Arkanda adam var bak. Aha adam, bir adam öldü.
Aa, nasıl vuramadım?
Aa,
Oy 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 ölüyordum. Az kalsın. Oy önümden geçti. Ay ay ay, ay öldüm.
Öyle headshot çakarsın.
Ben kaçıyorum.
Oku attım, niye yarım saat sonra gitti?
Aa, gördüm seni Erdem.
Ya Erdem var ya.
He ben öldürmedim, adam öldürdü. Ben adamı
Uçarım burada.
Ben üstte duruyorum. Öyle.
Hayır.
Allah'ım.
Oğlum şuraya düşmekten nefret ediyorum.
Kaç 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 kaç. Adam beni az daha vuruyordu lan.
Of ya. Abi ha tamamdır.
Bak buradayım. Gerizekalının hala oku var mıydı? Okum var mı? Yok. Çok güzel. Hadi yardır yardır yardır.
Oğlum ben çok kötü oynamaya başlamışım. Bir de haritayı bilmiyoruz ya.
Ama arkamda Creeper World vardı ama öldük. Öldük.
Öldürdüm.
Abi
Ama heh.
Aa, sen miydin lan?
Adam yerin içinde.
Öldürdüm. Allah Berkay seni öldürdüm.
<laughs>
evet ben de oyunu terk ettim o yüzden.
Ben de.
Çok özür dilerim.
İki kere bir insan öldürülür mü arda arda ya? Neyse ben bekliyorum.
Ben öldürmemiştim ki.
Skywars'a gitsek mi ya? Sıkta.
Ya hayır. Abi sen git lan.
Yani ben ölüyorum ama.
Tamam ben oyundayım.
Beceremiyorsun çünkü. Oynasın, kaç canım var acaba, <laughs> çok merak ediyorum artist.
5.
Oha.
Tabi yarısını ben öldürerek kazandı.
Yo sadece bir tanesini.
İki kere öldürdün.
Hayır gerçekten.
Ömer, Berkay ben Gun Game'e girdim.
İki kere.
Bir kişilik yer var en son.
Allah.
Gir.
Var ya Erdem, var ya.
Kim ok salladı lan? Çok pis salladı.
Erdem.
Ama ben sizi bekliyorum.
Allah altta altta altta.
Bundan sonra şeylerimizde yoksun.
Kaç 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 kaç. Kim?
Hayır ama açılınca haber ver, ben geri geleceğim.
Ben mi? Ben saklanıyorum.
Kaancan hadi. Bakalım bunlar neymiş ya?
Bakalım yenebilecek miyim?
Bunlar ne ya? Çok uykum var, bugün uykumu alamadım. Sabahın köründe kalktım.
Ben de.
Kalktım. Of, açım. Acıktım.
Ha, altta.
Ah.
Seni aldım koçum. Allah oku var.
Bir ölse.
<laughs>
Kancın ölürse burada bayram edeceğim. Kına yakacağım. Kına kına.
Bu kadar. Lan zıplayamadım.
Bunları kırınca iskelet kafası oluyordu o özellik. Ne?
Oha nereden vurdum adamı?
Arkadaşlar bir de son oyuncuyu tanıtalım bari madem siz oradasınız. Burası son oyuncunun sadece mini games yeri, öyle direkt değil.
Allah adam beni gördü.
Buna neymiş buraya ben de bilmiyorum. Ha, sadece şey için hazırlanmış, tamam. OT işte Skywars işte, siz de oynayın, bizimle oynayabilirsiniz.
Allah.
IP çok basit zaten. Ben Go.
Play nokta son oyuncu nokta. Allah. Çok pis vuruldum.
Kaan geleceğim mi? Erdem. Erdem. Erdem.
Anam! Anam! Eşek arısı mı? Ay arı girdi. Arı girdi. Arı bak git. Arı olamam ya. <laughs> Ay.
Hayır lan.
<laughs> Abla, abla çıkar onu.
Üst üste 1 milyon kere öldüm lan.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Özür dileyerek söylüyorum bunu.
Dur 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 dur. Hayır. Ben daha olmadım.
Kaancan bu eli alırsa bir dahaki videoda söylerim çünkü benim de yemeğim geldi sayılır. Yemek yiyeceğim ben.
Oy çok pis indirdim.
O yüzden sağlıcakla kayın kalın kayınço.
Kayın. <laughs>
<laughs> İyi oyunlar size de, görüşürüz.